Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Geldik L G S son tekrar kampında on sekizinci dersimize, çarpanlara ayırma diyeceğiz. Patır kütür çarpanlara ayıracağız. Evet, tabii ki de ne yapıyoruz, nasıl işliyoruz? Sen hemen önüne açıyorsun video ders kitabımızı. on sekizinci derse geliyorsun. Önce sıfırdan, tem temelden konumuzu beraber işliyoruz, tekrar ediyoruz. Dediğim gibi sağlam, açık gedik bırakmadan bir tekrarımızı yapacağız. Konuyu tekrardan hatırlayacağız. Ardından ne yapıyorsun? Ben sana buradaki kalan soruları ödev veriyorum. Uygula, pekiştir ve de yazılı sorularını çatır çutur hemen bu dersin sıcağı sıcağına devam ettiriyorsun ve hepsini hallediyorsun. Bu kitap tertemiz. on sekizinci ders bitti hocam deyip bir kenara çıkmıyorsun. Çünkü esas mevzumuz ters düzde. Bizi on üç on beş netlerin üstüne çıkartacak arkadaşla daha önce tanıştınız mı? Bak şöyle iki taraflı. Tamam, burada iki tane kitap var. Dolayısıyla bu arkadaştan, bu tosuncuktan da ödevimizi hemen veriyoruz. Ne yapıyorsun? Test otuz dokuz, test kırk çarpanlara ayırmayı yine bu dersin sonunda bitiriyorsun ve sonra diyorsun ki vay be, kırk bir kere maşallah bize diyorsun. Çünkü kırk birinci test bir deneme testi. Yani yirmi soruluk tamamı yeni nesil sorulardan oluşan bir L G S denemesi. Matematik denemesi tabii ki de. Dolayısıyla o ünite denemesini de çözüyorsun. Önümüzdeki videoda geliyorsun yorumlara. Diyorsun ki hocam ben bu testi çözdüm. on sekize iki ya da ne bileyim on beşe üç, ikide boş kaldı falan. Sonucunu yazıyorsun ki Melih Hoca şöyle bir saha kontrolü yapsın, tamam mı? Nedir ne değildir, durumlar nasıl bir görelim diyoruz. Tamam. Haydi bakalım o zaman hazırsak on sekizinci dersimiz yüksek müsaadelerinle başlıyor. Şimdi önce tabii ki de konuyu öğreneceğiz. Dolayısıyla öğren kısmımızı gel senle bir beraber halledelim. Çarpanlara ayırma. Şimdi bir cebirsel ifadeyi iki veya daha fazla ifadenin çarpım biçiminde biliyorsun, yazabiliyorduk. Biz buna işte ne diyoruz? Çarpışanlarına ayırma diyoruz. Çarpanlara ayırma. Bu ayrılırken tabii ki de farklı yöntemlerden yararlanıyoruz. Ee, bunların da ilkini hemen verelim. İki veya daha fazla terimden oluşan bir cebirsel ifadeyi senin karşına lops diye attılar. Tamam mı? Ne yapacaksın? İlk aklına gelecek mevzu tabii ki de ortak çarpan olabilir. Dolayısıyla tüm terimlerdeki ortak çarpanı çarpan olarak parantezin dışına yazıp ardından ortak çarpan parantezin dışına alınırken çarpma işleminin dağılma özelliğinden faydalanıyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Burada örnekleri sen incelersin, hazır çözümlü, ama ben soru üstünden anlatacağım. İlk soruma gel. üç x artı dokuz. Diyorum ki iki terimde de olan ortak çarpan kim var? Sayı olabilir, harf olabilir, sayı ve harf beraber olabilir. Tamam mı? Hepsini, tüm kombinasyonları deneyeceksin. Burada tabii ki de sadece sayı alabilirim. Çünkü e, ikinci terimimde harf yok. Değişken, bilinmeyen yok. Dolayısıyla ne yapıyorum? Diyorum ki sizin ben ikinizden de üç çarpanını alırım. Bak şimdi üç çarpanını aldım mı? Birinci de x kalıyor. Onu çöp kutusunun içine atıyorsun.
E dokuz dediğimiz arkadaş üç kere üç değil mi? Bunun bir tane üçünü dışarı fırlatmıştık. Geri kalanını da içeriye yazıyorum. Haydi geçmiş olsun. üç çarpı x artı üç der, tertemiz geçeriz. Geldim ikinciye. X kare artı dört x. Bak mesela x kare nedir? X x'tir. dört x dediğimiz arkadaş da dört çarpı x'tir. E ikisinde de ne görüyorsun? Bir ortak x çarpanı görüyorsun. Laps diye dışarıya atıyorsun. Tamam, ortak. Geri kalanlar çöpün içine. Burada ne kaldı? X kaldı. Arada artı var. Artı işaretim var. Diğerinden de dört geldi. X çarpı x artı dört tertemiz. Bunu genelde bak nasıl soruyorlar? Küçümseme, bunlar basit diye geçme sakın. Diyor ki ben diyor dikdörtgenin mesela alanını hesapladım diyor. Alanı x kare artı dört x diyor. Kenar uzunluklarını sen bul diyor. Nasıl bulacaksın? Çarpanlara ayırman lazım. Aynı mesela bir alan otuz iki ise kenarları neler olabilir diye sorduğumda bir kere otuz iki, iki kere on altı başlıyorsun ya. Burada da aynı mevzu var. Burada da ortak çarpanla kısa kenar, uzun kenar laps diye tespit edebiliyorsunuz. Burada çok fazla seçenek yok neyse ki. Şimdi geldim C şıkkına. Burada delirmişiz. Burada bütün tuşlara basmışız. A küp B artı A kare B. Şimdi alabileceğimin maksimumunu da almaya çalışıyorum. A küp dediğim A A, üç tane A'dır. Bir de B var. A kare B dediğimde A A B'dir. E ben burada ikisinden de iki tane A alıyorum ama gözüm aç. Doymuyorum. Bir tane de B'yi görüyorum ikisinde de. Oradan B'yi de alıyorum. Yani A kare B şeklinde ortağımı oluşturdum. Ortak çarpanımı dışarıya attım. Peki ne kaldı? Bak iki tane A bir tane B almıştım. Birinciden sadece A kaldı. Artı hocam ikinciyi delirmişsiniz ya. Hepsini almışsınız. Ne yazacağız yerine? Her zaman için jokerimiz. Kim? bir. Dolayısıyla yerinde yerler esmeyecek. Bir tane bir çakacaksın. Geldim D'ye. Şimdi burada iyice bütün e, cebirselleri, harfleri, sayıları yazdık. Üçlü terim olduğunda bir şey değişiyor mu hocam? Hayır. Mevzu yine aynı. İlk bakman gereken ortak çarpan. Bakıyorum önce sayılara. Bak burada akıllılık edeceğim. Gruplandırarak gideceğim işi. Yani gruplandırmadan kastım şu. Önce sayılara bakacağım, sonra harflere. Bakıyorum sekiz, altı ve iki. E hepsinden ben ne alabilirim? iki alabilirim. Üçünden de iki çarpanını alırım. Tamam, aldım. Şimdi harflere bakayım. Burada ne var? X, X var. Burada X, Y var. Burada X, Y, Y var. Hepsinde ben X gördüm. Başka? Başka ortak göremiyorum. O zaman hepsinden alabileceğim X'i yazdım ve artık büyük bir gurur ve onurla parantezimi açıyorum. Çöp kutumu açtım. İçine kimler giriyor bakalım. Birincide sekiz al, sekizin iki çarpanını almıştık. E, dördü içeride kaldı. Hani iki kere dört sekiz ya. ikiyi dışarı attıysan dört içeride kalacak. Ardından bir tane x'ini almamışız. Tertemiz. Bak gerçekten kontrol et. iki kere dört sekiz, x x x kare. Bak sekiz x kare.
Çok güzel. O zaman ikinciye geçiyorum. altı x y. altının ikisini almışım. Ne kaldı? üçü içeride kaldı. X'ini attım dışarıya. Bir tane de y kaldı. Sonuncunun başında eksi var. Eksi atıyorum. Ondan sonra da diyorum ki ben bu ikiyi zaten aldım. X'i zaten aldım. Sadece orada y karesi kalmış. Yazdım, geçtim. İkinci sorudayım. Ortak çarpan parantezine alarak çarpanlara alınız demiş. Yine ne görüyorum? Burada birinci terimim, burada ikinci terimim. İkisinde de tertemiz ne var? Y eksi bir var. O zaman y eksi birimi aldım. Ardından birinciden x kaldı. İkinciden üç kaldı. Tertemiz bir şekilde bunu da hallettim, geçtim. Peki alttakinde ne görüyorum? Yine birinci terimim, ikinci terimim. İkisinde de b artı üçüm var ortak. O zaman diyorum ki b artı üçümü yazayım. Çarpı. Burada a geliyor birinci terimimden. İkinci terimimden de başında eksi var, unutma. Eksi c geldi. Bunu da tokatladık. O zaman üçüncü sorudayım. Şimdi işler kızıştı. Şimdi biraz daha teknik bir soru geldi karşıma. A, B, C'yi bul ve dört işlem yap demiş. Şimdi hemen ilkine bakıyorum. Bir şeylerin bir şeylerin çarpımı farkı otuz altı çıkmış. Diyorum ki ikisinde de ortak A var. Kesin bana bunu ortak çarpan parantezine aldırtacak soru. Hemen A parantezine aldım. Birinciden B geldi. İkinciden de C geldi. Yani B eksi C eşittir otuz altı şeklinde de yazabiliyorum. Ve ne göreyim? Bana B eksi C'yi vermiş. Yani diyor ki burası dokuz diyor. Çok da kasma diyor. E orası dokuzsa ben A'yı ne yaparım? Bulabilirim. A nedir? Kaç kere dokuz? otuz altı? dört. O zaman A'yı bulduk. dördümü yazdım. Aa hocam B'yi C'yi nasıl bulacaksın? Hadi sıkıysa bul. Bulamam. Her şeyi de Melih Hoca'dan beklemeyeceksiniz. Burada B ve C'yi zaten de tek başına bulmanıza gerek yok. Çünkü B eksi C lazım sana. Kendi kafanızdan bir yerlerinizden işlem uydurmayın. İhtiyaç uydurmayın. B'yi C'yi bulmana gerek yok. B eksi C zaten hazır. dokuz verilmiş. dört ile de dokuzu toparladım. on üç dedim. Geçtim gittim. Bu kadar. Polemiğe girdim mi soruyla? Girmedim. O zaman hemen devam dördüncü sorumla. Şimdi dördüncü soruda ne demiş? Aşağıda demiş kısa kenar uzunlukları, e, kısa kenar uzunlukları iki x olan dikdörtgen biçimde iki karton var. Aralarında boşluk kalmayacak, üst üste gelmeyecek şekilde ben bunları yapıştırdım. Tamam. Keyfimin kahyası mısın diye soru atarlanmış bize. iki x diyor, aldım, birleştirdim, yapıştırdım, sana ne diyor. Tamam diyoruz. Sonra bize bir bilgi daha veriyor. Mavi kartonun bir yüzünün alanı. Haydi. Bir yüzünün alanı neymiş? dört x kare artı altı x şeklinde verilmiş. Sarı kartonu da vermiş. Oğlum patron çıldırmış ya. Saçıyor bilgileri. Oranın alanını da altı x kare olarak bize söylemiş. Buna göre diyor oluşturulan dikdörtgenin çevre uzunluğunu zahmet olmazsa diyor Lütfen diyor, <laughs> bul diyor, tamam mı? Yani ricacı. Şimdi diyorum ki ya alanı bilinen ve bir kenarı da bilinen dikdörtgenin ben diğer kenarını bulurum. Çünkü ikisinin çarpımı, hani kısa çarpı uzun alanı verecek ya. Ha, o zaman ben o mavişin alanını alayım şuraya. dört x kare artı altı x. Bu benim sonucum. Kısa ile uzunun çarpımının sonucu. Kısa kenarı da biliyorum iki x çarpı dediğimde artık parantezin içine yazacağım cebirsel ifade benim uzun kenarım olacak. Mavişin uzun kenarı. Unutma. Şimdi burada da diyorum ki demek ki şu soldaki cebirsel ifade iki x ortak parantezine alınmış. O zaman dördün ikisini aldım mesela. İçeriye ne kaldı? iki. E burada x kare var. Bir tane x alınmış. O zaman içeriye bir tane x'i kalacak. altı x'i düşünürsem altı nedir? iki kere üçtür. İkisini dışarıya atmışım. O zaman içeriye ne kalacak? Sadece üç kalacak. X'i de zaten direkt dışarıya almıştım. Onda da bir şey yapmıyorum. O zaman benim uzun kenarım iki x artı üç olarak geldi. Geliyorum diğerine. altı x kare. Şimdi burada tersten şöyle de yapabilirsiniz. Bak illegal bir yöntem anlatayım. altı x kareyi iki x'e bölebilirsiniz. Diğer kenarı bulmak için. Bunu yalnız nasıl yaptım? Tabii ki de tekli bir ifade olduğu için yaptım. Yani burada toplama çıkarma falan olsaydı iki x'e bölmek biraz beni gerebilirdi. Tamam, o, o toplara girmedim. Şimdi ne diyeceğim? Diyeceğim ki ya burada altı ikiye bölünür üç. X kare x'e bölünür x. Hoppadanak ben bu arkadaşın bir kenar uzunluğunu da üç x derim. Tamam. iki x'e üç x'miş. E artık çevreye geçelim. Haydi çevreye geçelim. Şimdi tabii ben uzun kenarı bir bulayım da kısa kenar zaten belli. Tüm çevreyi hesaplarken rahat olayım. iki x burada, üç x burada derken beş x bana fırtladı. Bir de artı üçüm var. Artı üçümü de yazdım. Çünkü çevre neydi gençler? Çevre iki tane kısa artı uzundu. Kısam iki x. Uzunum beş x artı üç. Daha yeni buldum. Şimdi bu toparlamaca iki çarpı iki x beş x daha yedi x artı üç. ikiyi bir zahmet dağıtıver. on dört x ve de artı altı. Tereyağından kıl çeker gibi çözdük. Tabii sen sol taraf Ç'yi göremedin diye dertlendiysen ah, orada Ç yazıyor. Çevrenin Ç'si, <laughs> tamam mı? Şimdi bu işi hallettik. Çevre uzunluğunu sormuştu. Buldum, geçtim. İkinci yönteme geliyorum. Şimdi gençler çarpanları ayıracağız. İlk silahımız ortak çarpan. Ortağına bakacaksın. Baktın yok. Delleneceksin. Öncelikle bir sinirlenmek en doğal hakkınız. Tabii ki de sinirlenmeyiz. Ama ikinci silahı hemen devreye sokuyoruz. İki terim toplamının karesi, iki terimin farkının karesi özdeşliklerinden de faydalanabilirsiniz. Şimdi burada yine örnekleri incelersin ama ben direkt soruya dalacağım. Şimdi burada mesela bana bayağı bir toplama işlemi verilmiş. Kaç terim var? üç. üç terim olunca tabii aklıma önce ortak çarpan var mı üçünde de acaba?
Geliyor. Sonra usulca o fikir geri gidiyor. <laughs> Tamam mı? Yok çünkü. O zaman üç terim olduğunda hemen aklıma ne gelecek? Ya diyeceğim ki bu ifade acaba bir tam kare mi? Yani iki terim toplamının ya da farkının karesinin açılımı. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı. O mevzuya mı acaba uygun diye bakıyorum. Bunun için ne yapacaksın? İki tane bir şeyin karesi araman lazım. Çünkü ne diyoruz açılımda? Birincinin karesi, ikincinin karesi diyor. Ha, o zaman burada A kareyi gördüm. Ben burada birincinin karesini aldım. A. dokuzu gördüm. İkincinin karesi üç. Çarpımlarının iki katı da var. O zaman geçmiş olsun. Bu kardeşimiz A artı üçün kare açılımıymış. Ama ben A artı üç çarpı A artı üç diye yazdım. Çarpanları ayır demiş ya, biraz şekil olsun. Tamam. Şimdi B'ye bakalım. Aynı mantık. Burada x'in karesi var. altının karesi var. Çarpımları altı x, iki katı da var. Daha ne versin sana be? Her şeyi vermiş. Ama burada çok dikkat etmen gereken bir nokta var. Çarpımlarının iki katında başında eksi var. O zaman sen bu arkadaşı x eksi altının kare açılımı diye düşüneceksin. X eksi altı çarpı x eksi altı geçmiş olsun. Çarpanlara ayırdım. Zıpladım C'ye. üç x var, bir de ikinin karesi var. Çarpımları altı x'in iki katı da var. O zaman üç x eksi ikinin karesi diyebilirim. Tertemiz, bunu da çözdüm geçtim. yirmi beş y kare, beş y'nin karesi, dört ikinin karesi, çarpımlarının iki katı da var. O zaman beş y arada eksi olacak tabii. Çünkü çarpımlarında eksi var diyorum. Burayı da hallettim, tokatladım. altıncı soruma geldim. Kare biçimindeki kartonun alanı verilmiş. Kare dediğinde hemen ne yapıyorum? Öncelikle bir gıdım tebessüm. Tamam mı? Önce bir tebessümümüzü ediyoruz. Kare önemli bir şekil. Çünkü çok fazla bilgi veriyor bize. Ki burada da verdiği bilgi ne biliyor musun? Madem bu karenin alanı, o zaman hiç düşünmeme gerek yok. Bu arkadaş bir ifadenin kare açılımıdır. Net, net bilgi. Çünkü bir karenin alanısın sen. Yani sen tam karesin. Benim için tam karesin. Dolayısıyla ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Cebirsel bir tam kare. Yani bir şeyin karesi açılmış da gelmiş bu. Hemen diyorum ki sen nesin? Neyin açılımısın? üç x var. dördün karesi var. Çarpımları on iki x, iki katı yirmi dört x de var. Ama eksili olduğu için ben bu arkadaşın bir kenarını nasıl yazıyorum? üç x eksi dört olarak yazıyorum. üç x eksi dördün karesini al. Ne çıkacak? İşte bana verdiği o ifade çıkacak. Neyini sormuşsun? Çevresini sormuşsun. E bir kenarını biliyorsam ben bunun çevresini tokatlar geçerim. dört tane üç x eksi dört vardır. dört kere üç on iki x, dört kere dört on altı der. Koşaraktan bir sonraki sayfama geçelim. Şimdi Üçüncü silahı veriyorum. O da nedir? İki kare fark. Şimdi baktığında x kare eksi otuz altı. Tabii şunu yapabilirsin. Ya burada ortak çarpan var mı acaba falan? Yok. Çok bariz bağırıyor. Yok yani. O zaman diyeceksin ki sen neyin karesisin, sen neyin karesisin? X kare bağırıyor zaten. Ben x'in karesiyim diyor. otuz altı da altının karesi. O zaman burada ne yapıyorduk? Bu arkadaşları bir toplayıp bir de çıkartarak yazıyorduk. Geçmiş olsun. Çarpanlara ayırdım. Basıp gidiyorum. Polemiğe girmiyorum. Fazla kurcalarsan bozarsın. Matematiğin en birinci kurallarından biridir. En birinci ne demekse. Şimdi dört x kare, iki x'in karesi var. on üçün de karesi var. iki kare farkı demek ki. Bu arkadaşları bir topluyorum. Bir de çıkarıyorum. Tertemiz. Bunu da hallettim. Geldim C'ye. C'de bir tuzak kurulmuş. Tuzakları severiz. Ama düşmemeyi de severiz, tamam mı? Tuzak kurmayı sevdiğimiz gibi tuzağa düşmemeyi öğretmeyi de severiz. Dolayısıyla dikkat. Burada içgüdülerin hemen ne diyor? Ulan bunun karesi var. Açsana işte bunu hemen diye bağırıyor. Ama açmayacaksın. Neden? Çünkü burada a artı üçün karesi var. A'nın da karesi var. Arada da çıkarma var. İki kare var. Arada çıkarma var. Yani iki kare farkı var. Dolayısıyla özdeşlik gelsin. Gelsin özdeşlik buraya. Ne diyeceğim? Birinci başrolüm a artı üç. İkinci başrolümde a'nın karesi var. A. Dolayısıyla ben bunları bir toplayacağım. A artı üç ile a'yı topladım. Bir de çıkaracağım. A artı üç eksi a. Dolayısıyla burada bak a'lar da tertemiz gidecek. Orası üçmüş. Burada da a ve a'yı toplarsam iki a artı üç bulacağım. Tertemiz. Bunu da çarpanlarına ayırdım. Ayırmak bizim işimiz. <laughs> Şimdi varsa öyle ayrılmak istediğiniz birileri müracaat edebilirsiniz. Yorumlarda buluşalım. Şimdi evet, iki kare farkı burada da var. Birincisi x artı dört. Birinci başrolüm. İkinci başrolüm x eksi dört. İki başrol var. Bunları aldın, bir toplayacağım, bir çıkaracağım. Mevzu bu kadar basit. Hemen yazıyorum. Önce toplamları x artı dört topla, ikincisi x eksi dört. Şimdi çarpımları x artı dört, şimdi farkları, özür dilerim. X artı dört eksi ikinci terimi yazarken duydun mu? Tehlike çanları çalıyor. Çünkü öğrencilerin yüzde doksan sekiz buçuğunun yanlış yaptığı yere geldik. O da şu. Bu arkadaş cebirsel bir arkadaş. Başına eksi koyduğunda direkt x eksi dört diye yazamazsın. Çünkü x eksi dördün başına eksi konulduğunda bu eksi herkesi etkilemek zorunda. O yüzden eksi x ve eksi eksiden artı dört olarak yazmanız gerekiyordu. Buradan da artık yapıştır. Dörtler gitti. iki tane x kaldı.
Çarpı diyorum. Burada da x'ler gitti. dört ve dörtten sekiz kaldı. Aa, bayağı iki x çarpı sekiz. on altı x'miş bunun cevabı. Bayağı cevap filan bulduk ya. O kadar. Çarpanları ayıralım derken sonucunu bulduk ya. Değişik işler var. Partikül matematikte değişik şeyler oluyor. sekizinci sorudayız. İki sayının toplamını vermiş, farkını vermiş. Bu iki sayının kareleri farkının pozitif değerini bulunuz diyor. Uf. Soru sert. Değişik. Şimdi iki sayının toplamı deyince tabii ki de benim hemen ne yazasım geliyor? X artı Y. O da ne olarak verilmiş? on iki. Bu iki sayının farkı da beş verilmiş. Bu iki sayının şimdi diyor ki kareleri farkı. Yani x kare eksi y kare nedir diye soruyor. Ya x kare eksi y kare tanıdık bir abimiz. İki kare farkı özdeşliği. Bir topla bir de çıkar. İşte sana sorduğu mevzu bu. Şimdi burada x artı y'yi biliyor musun? Evet. Burada x eksi y'yi biliyor musun? Evet. Çarptın ve cevap altmış. Tertemiz altmış. Oğlum cebirsel ifade ünitesinde altmış sonucu nasıl çıkabilir ya diye şaşıramış, şaşırmış olabilirsiniz ama çıkabiliyor. Dediğim gibi partikül matematikte her şey olabilir. Son soru. Hadi bakalım. Şimdi yine ne görüyorum? yüz ikinin karesi eksi doksan sekizin karesi. Bağırıyor soru. Çığlık atıyor. Yani yüz ikinin karesi doksan sekizin karesi, arada çıkarma var. iki kare farkı diye parantez içinde bir yazmadığım kalmış. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Diyorsun ki bu arkadaş yüz ikinin karesi, diğeri doksan sekiz. O zaman bunlar iki kare farkıdır. Bunlar bir toplanacak, bir de çıkarılarak yazılacak. Tamam. Eşittir yüz çarpı a'ymış. E ben buradan şu arkadaşları topladım mı iki yüz bulacağım. Bunları da çıkartırsam dört bulacağım. Eşittir yüz çarpı a. İstersen çarp ama ben yine şu yüzde iki yüzü sadeleştireceğim. iki, iki kere dörtten de a'yı sekiz bulacağım. Ve de dersi burada noktalayacağım. Haydi bakalım. on sekizinci dersi de bitirdik. Uygulada yine efsanevi dört sorumuz. Ee, pekiştir'de de şu an ben göremedim ama sen görüyorsun. Pekiştir'de de yine güzel sorularımız var. Yazılıdaki sorularda da yine sizleri ciddiyete davet ediyorum. Bak yazılı sorusu deyip geçme. Gerçekten güzel sorular var. Ee, bir doksan birinci sayfada sanırım eksik sorular olmuş. Şimdiden söylemiş olayım gençler. Zaten kitap kare kodla tanıttığınız anda dijital ortama orada soruları, çözümlerini görebiliyorsunuz. Öyle baskı hatasından bazı arkadaşlarda gözükmeyen yerler varsa ki sadece şu ana kadar doksan birinci sayfada bir böyle e, bazı arkadaşlarda sorun olduğunu öğrendik. Onlar da dediğim gibi zaten dijital ortama tanıttığınız için kare kodla beraber orada soruları görebilirsiniz. Tamam, çözümleri, çözüm videolarını bulabilirsiniz dedim ve Bitirdim. on sekizinci ders sona eriyor. on dokuzuncu derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hatırlatmamı yapayım. Ünite bittiği için bir gün mola veriyoruz. Tamam mı? Bundan sonraki gün hocam niye video gelmedi? Olmasın. Bunları istemiyorum. Tamam mı? Bir gün mola, dinleniyorsun. Çünkü ünite değerlendirme deneme sınavı da var. Şu tosuncuktaki arkadaş. <gasps> Unutuyorduk oğlum. Evso'dan ödev vermeden nereye gidiyorsun hocam? Diyenler çok haklılar. Hemen veriyorum ödevinizi. Neredeyiz? Neredeyiz? Cebirsel ifadelerde test yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tokatlanıyor. Tamam mı? Evso'yu da hallediyorsun. İşte o yüzden bir gün mola veriyoruz. Hem burada bir sürü sorun var. Bir tanesi zaten yirmi soruluk deneme. Deneme olarak kırk dakikada çözeceksin. E, buradaki sorularınız var. Tamam mı? Bunu üstüme üstüme geliyor kitaplar. Bunların hepsini bitirene kadar anca bir gün mola vermemiz lazım. O yüzden de bundan sonraki gün yok. Ondan sonra bam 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 basmaya devam ediyoruz. O zaman bir sonraki ders. Yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.